Evet, bugün Berry ile V S atıyorum. Bugün like atıp abone olmayı unutma. Sev seviliyorsun. Ona göre. Hadi like atıp abone ol. Videonun girişini neden ben böyle yaptım bilmiyorum ve Frank seçmiş. Arkadaşlar Berry'nin kanalını açık yorumlara koyacağım. Yorumları açabilirsem. Evet, şimdi onu bir ortaya bir sıkıştıralım. Hani şöyle bir atalım. Bir de denk geliyormuş düşünsenize. Bir de onu öldürebiliyormuş düşünsenize. Abi düşünsenize ölüyormuş. Aa, yaptım. Başardım. Başardım. Arkadaşlar. Ne? Bu şakayı herkes anlamıştı. Anladıysanız yorumlara bekliyorum sizleri. Arkadaşlar iki üç saniyeyle aralığı bölüyorum. Çünkü e, kanalın yarısı video izlemiş. Tamam mı? Ama abone olmamış. Ekrana koyamıyorum maalesef. Çünkü şey kullanamıyorum normal videolarda. Nasıl kullanacağımı biliyorsam da neden kullanmadığımı da bilmiyorum. Abi nasıl değmiyor? Angelo seçmem lazımdı. Hayır! Abi kim? Kim son kesiyor? <gasps> Acaba çıkacak mı? Bir yerden çıkarsa atacağım diye ikisini. Abi bu nerede? Yanımda tutacağım bunu, ne olur ne olmaz. Abi jumpscare atar. Allah, ben de bunu kastediyordum. Yine öldüremedik. Ya ben daha ne yapayım abi ya? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapacağım ki ya? Bakalım şimdi. Beni yeniyor musun? Berry. Aa, galiba Snap'ten yazıyor. Arkadaşlar Snap burada. İşte isteyen şu an video bitince oynamaya ben bunu da devam edeceğim. Benimle oynamak isteyenler için Oda davetini, oda I D'sini göstereceğim. Ama nereden? Rafs istiyor. Bir dakika. Sen neden Rafs seçtin? Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling. The better for the better bet. You want some? Bundan ister misin? İster misin kanka? Bad, bad, bad. S, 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 Betül. S'sin. Ez bettik. Bettik sen S'sin söyleyeyim. Hazırlanalım, başlayalım. Evet. Beraber buna bakalım. Hazır. Ben telefondan, Beri ise tabletten. Ya yine mi ya abi? Ama en azından ben uzak menzilliyim. Ama ben uzak menzilliyim. Ama ama. Bunun bu özelliğin. Aa. Abi hayır, canını doldursun. Hayır, çığlığa gitmeyeyim. Hayır abi. Hayır hayır bana bana lan ben kolsuzum. Lan ben kolsuzum. Every day I'm shuffling. Karakterimin nasıl açtığını bilmiyorum valla. Aklıma bir şey geldi lan. Onu tuzağa çekeceğim. <laughs> Emaneti çekme vakti gelmiş be. Şu an bu da seçtiğimden haberi yok. <gasps> Cicikan. Orada Cici ile bir şey yazıyordu ama Cicikan diye okudum ben. Tamam tamam şimdi kaç. Amaç direkt kaç. I'm moving the speed in the name on the fire. Do, do, liar. Evet şimdi ona tuzağa çekmedi. <gasps> Abi yürüyor bizi. Abi burada bekle. Kalkan çekeceğim, direkt saldıracağım ona. <laughs> Aa, bir dakika, yanlış emoji attım. Ama ben ölmedim. Bak ben buradayım, orada değilim. Ben oradayım. Ben buradayım. O kim alıyor be? <laughs> Birazcık jumpscare yemek istiyorum. O yeni bir jumpscare galiba. Lan. Çıktım. Abi başka bir etkinlik önerecekti bize değil mi? Son dörtlü. Annem annem ay. Ve satmasak mı ya bir sorayım. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Ben videonun gerisini kayda almayı unutmuşum. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Şimdi videoyu gerisini kayda almayı unutmuşum. Neden ben bunu yaptım? Kanka arkada bir şarkı var. Arkada bir şarkı var. Oh. Birazcık dinleyen be. Evet. Her günün bir gülüşü vardır. Ama bugünün yok. Aga be. Bugün yapmak istediğim jumpscare değil, ben kendime gelmek istiyorum. Bir şey pis mi koktu lan? Divam ke, divam, divam. Divam ke. Adu ke. Ya o kadar da bot değilsin be. Ya oğlum benim sandığım betlik yok burada. Futbolcu. Abi bildiğin betlik üstünü değiştirmemiş. Okul kıyafetiyle oyun oynuyor. Okul kıyafetiyle oyun mu oynanır lan? Oyun kıyafetini git giy. Git giy oyun kıyafetini giy. İkide bir ölüp duruyor ya. Enerjisi yok galiba. Enerji toplayayım onun için. <gasps> Amanın aman aman yarı ya. Dur. O hareketi ben sana tek yap... Ne oluyor lan? Betül hayır, Betül hayır, Betül hayır, Betül hayır, Betül hayır, Betül hayır. Hayır. Bota da ölmezsin be. Ya bota nasıl ölüyorsun? Sen bu videoyu izleyeceksin.